Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Sizlerle bugün tekerleme paylaşacağım. D ünsüzü, denizin D'si ya da D konsonu denilebilir. Vokal ve konson diye de adlandırılıyor konservatuarda ünlü ve ünsüz harfler. Pek çok tekerlemeyi harf harf seslendirmeye çalışıyorum sizler için. Bu konuşma tekniği kitabından yine seslendireceğim. Kitabın linkini, P D F'ini videonun altına bırakacağım. Oradan indirip D tekerlemelerini bulup benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. Ve hani çok hızlı değil de biraz daha tane tane seslendireceğim ki amacına ulaşsın. Yani burada gösteri yapmak için okumuyorum sonuçta, değil mi? Size yardımcı olmak için eğitim kanalıyız. Biraz daha tane tane seslendireceğim. Damla damla göl olur, damlacıktan sel olur. Dambur dumbur nerede, deli kız orada. Davulcu dede dışarılıklı dikişçiyi dolandırırken dönemecin duvarından düştü. Dadaylı davulcu davuluna dayanan Davut dayıyı darbukayla darbetti. Dadaylı dayımın dodurgalı düdük delisi dedesi diline doladığı debdebeli dedim dedisiyle dırdırını dilinden düşürüp de bir kez olsun doya doya düden diyemeden, düdenin dallara doldurduğu doyumlu yemişlerden doyasıya yiyemeden dar dünyadan göçüp gitti. Düşkün düşündeş düşünselde düşçü düşünsellikle, düşünceleme düşselliğini düşünüden düşürmez. Düşürürse eğer düşüncelik düşüncesizlikle düşündürücü bir düşünsellik kazanır. Vedat'ı caddede durdurdum da dedim ki, şu dar dünyada delilerle dertli dedeler için didindin durdun da kendi derdini döküp dereden tepeden dört çift lakırdı edecek bir hemderdi neden bulamadın? Damdan geldim dedem dedim demli çay istiyor. Dobbaylı dümbül düdük dümbelekçi düdükçünün debdebe delisi dadaylı dedikoducu didaktik dedesi, Dodurgalı didikçi dudu dadısıyla dudaksızlaşamadıkları için durup dinlenmeden dada didi dödö dudu düdü dodo dıdı dedi durdu. Dilbar dil, dilber dilbaz dindar dilavere dilbaz diyerek dikişlerini dikti. Dırdır dırlananlar dışarıda dımdızlak dızlandılar. Duvarcı Dursun dutluğun duvarındaki durakta durdu. doksan dokuz dolaplı doktor dolandırıcı dondurmacıdan dop dolu doksan donuk dondurma dolabı aldı. Dört yollu döşemeci döşemelerinin döşüntülerini dört köşe döşeklere döndüre döndüre döktü. Düdüklü düğmeci dünden beri düşüne düşüne düğme düzinelerini düzgün düzeltemedi. Didim didim dit dedim dedeme domdom konuşma. Dum dum kurşunu dümdüm değil domdom patlar. Dımdım da dımdım, dımdım da dımdım, dımdım da dımdım, ben bu dımdımdan bıktım.
Dört deryanın deresini dört dergahın derbendine devrederlerse dört deryadan dört dert, dört dergahtan dört dev çıkar. Yani gördüğünüz gibi D bir başlangıç ama yanında O varsa O çalışmış oluyorsunuz. Ö varsa Ö. Bütün sesli harfleri D önderliğinde çalışmış oluyorsunuz. Çünkü Türkçe sesli harflerin önceliğinde, sesli harflerin mutlaka doğru çıkarılması gereken bir dil ve onların seslerinin böylece D harfinin önceliğinde yapmış oluyoruz diyebiliriz. Ağzımızı normal konuşmadan daha çok açarsak hem boğumlanma yani ağız hareketleri hem diyaframımıza dikkat edersek diyafram kasımızı çalıştırmış oluruz. Böylece tekerleme çalışması net bir şekilde amacına ulaşmış olur. Sizler için seslendirmemi istediğiniz başka bir şey varsa, yani diksiyona, beden diline, iletişime dair herhangi bir konu anlatımı, okuma, anlatma neyse ne istiyorsanız lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmeyin lütfen. Görüşmek üzere.